Alper, şimdi açılış konuşması için Türkiye Uzay Ajansımızın Başkanı Yusuf Bey'e sözü veriyorum.
Merhaba Alper. Türkiye Uzay Ajansı'nda çok değerli gazetecilerimizle birlikteyiz. Türkiye'nin insanlı ilk uzay görevi için seçilen astronotumuz Alper Gezeravcı şu anda Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan basın mensuplarımızı bekliyor. Şimdi sözü Alper Gezeravcı'ya iletiyorum. Alper buyur.
Sağ olun Sayın Başkanım. Uluslararası Uzay İstasyonu'na hepiniz hoş geldiniz. Ee, siz değerli basın mensuplarıyla buradan bağlantı kurabilmek benim için çok mutluluk verici. Ee, öğrenmek istediğiniz konularla ilgili sorularınızı yanıtlamaktan mutluluk duyarım. Dilediğiniz zaman başlayabiliriz.
Ebru Oruk, T R T Haber. Ee, öncelikle merhabalar. Ee, Türkiye'nin ilk astronotusunuz. Tarihe geçtiğinizi söyleyebiliriz. Ee, neler hissediyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
Ebru Hanım merhabalar. Ee, hislerim bugüne kadar yaşadığım hiçbir duyguyla kıyaslanması mümkün değil. Ee, tarifi için hakikaten kelimeler kifayetsiz kalıyor şu anda. Olağanüstü bir mutluluk ve e, gurur bu benim için. E, duygular insanın kalbine bile sığmıyor hakikaten. Ülkemizin ve devletimizin iradesini ortaya koyduğu bu çok değerli ve önemli görevin bir parçası olmaktan, gelecek nesillerimizin hayallerini gökyüzünün ötesine, uzayın derinliklerine taşıyabilmiş olmaktan inanılmaz derecede mutluyum. Ee, benim buradaki varlığımdan ziyade beni buraya taşıyan şanlı bayrağımızın istasyonda asılı olduğu yerden her geçişimde iradesi ve kararlarıyla buraya adım atan devletimizin milletimize yaşattığı mutluluk, gurur ve heyecanı hissediyor ve ürperiyorum hakikaten. Ülkemin yanımda olduğunu bilmek, desteğini hissetmek çok değerli. Buna bana yaşattığı gurur e, hakikaten çok büyük. Uzayı, uzayda kalıcı insan varlığının simgesi olmuş bu istasyonu tarif edebilirim ama yaşadığım gururu tarif etmem gerçekten çok zor. Bizlere bu onuru ve gururu yaşatan Türk milletine ve iradesi ve kararlılığı ile buraya adım atan devletimize uzay kadar sonsuz müteşekkirim.
Alper Bey merhabalar. Zeynep Duyar, Anadolu Ajansı. Geriye dönüp baktığınızda astronot olmak için seçim sürecine katıldığınız günden bugüne e, hayatınızda ne gibi değişiklikler oldu anlatabilir misiniz? Teşekkürler.
Efendim merhabalar. Ee, yıllardır jet pilot olmama rağmen Milli Uzay Programımızın açıklandığı ana kadar aklımdan bile geçirmediğim bir alanda, uzay alanında şu anda ülkeme hizmet etmek benim için hayallerimin bile çok ötesinde bir durumdu. Ee, bu göreve yakışır bir seçim sürecinin ardından ülkemin ilk insanlı uzay görevini gerçekleştirebilmek için bir astronotun alması gereken tüm eğitimleri aldım. Ee, bu göreve özgü yeni bir yaşam şeklini benimsedim ve o andan itibaren artık tamamen bu yeni göreve kanalize oldum.
Alper Bey merhabalar, kolay gelsin öncelikle. Uzaya gitmeden önce ne tarz eğitimler aldınız? Öncelikle bir kez daha paylaşabilir misiniz acaba? Teşekkürler.
Gülşen Hanım merhabalar. Ee, öncelikle görevin fizyolojik gerekliliklerini karşılamaya yönelik alçak basınç çemberi ve santrifüj eğitimleri aldık. En başında bütün periyodun.
Bu eğitimlerde bir uzay aracının fırlatma ve yörüngede seyir koşullarında ani ivmelenmelerini çok kısa sürede yaşamanın insan vücudundaki etkilerinin ne olduğu ve bu maruz kalınan etkilere karşı nasıl mukavemet gösterileceği konusunda eğitimler verildi. Vücudumuz yer çekimi kuvvetine maruz kalırken görevlerimizi yerine getirebilmek için gerekli bedensel yeteneklerimizi e, geliştirme imkanı bulduk bu eğitimler sayesinde. Geçmiş havacılık eğitim ve tecrübelerim e, bu eğitim süreçlerini çok rahat e, geçirmeme vesile oldu. Bir nevi zaten görmüş, aşina olduğum şeyleri tekrar etmiş olduk e, bu eğitimler esnasında. Ardından fırlatmanın gerçekleştirileceği Falcon dokuz roketi ve Dragon uzay aracının normal operasyonuna ve her ihtimale karşı acil durum senaryolarına yönelik eğitimleri aldık. Sonrasında ise uzay istasyonunda normal e, operasyonu ve acil durum prosedürlerini öğrendik. Ardından kendi görevimize özgü gerçekleştireceğimiz bilimsel deneylerin teorik ve sonrasında uygulamalı eğitimlerini e, Türkiye'ye gelip orada Türkiye'deki bilim adamlarımızın katkılarıyla tamamladık. Son olarak da görevin sonunda dünyaya dönüş sürecinde karşılaşabileceğimiz suya iniş e, sonrası acil durum senaryoları için hayatta kalma eğitimleri aldık.
Peki şimdi başlarken neler hissettiğinizi söylediniz ama az önce de acil durum senaryolarına karşı da eğitimler aldığınızı söylediniz. Fırlatma anından oraya gidene kadar o anki hisleriniz neydi? Özellikle de tüm bu senaryolarda bir tarafta e, aklınızdayken ve bu eğitimleri de almışken.
E, uzun ve meşakkatli bir hazırlık sürecinden sonra nihayet milletimizin heyecanla beklediği o anın geldiğini, tüm ülkemin tek yürek bu fırlatma sürecini ekranları başında takip ediyor olduğunu bilmek beni hakikaten çok duygulandırdı fırlatma esnasında. Bir gülümsemeyle birlikte içimdeki mutluluk bünyeme sığmadı o anda. Yaşadığım bu inanılmaz süreci ve bulunduğum anın ne kadar olağanüstü olduğunu düşündüm. E, bugüne kadar yaşadığım hiçbir e, benzer tecrübeyle de kıyaslanabilir bir yanı yoktu. Diğer taraftan olası acil durum senaryolarında göstereceğimiz reaksiyonlar ve uygulayacağımız prosedürleri de zihnimde sürekli e, tekrar ediyordum. E, fırlatmanın akışı esnasında ve ondan sonraki seyir sürecinde. Bunlar da bu görevde ihtiyaç duyulabilecek bilgi ve bu nedenle de her an hazır olmayı gerektiren e, bazı mental e, hazırlıkları gerektiriyordu.
Özden Erkuş, N T V Televizyonu, kolay gelsin. Ee, şu an mikro yer çekimi ortamındasınız Alper Bey. Ee, bu size neler hissettiriyor? Biraz hem psikolojisini hem de fizyolojik durumunu anlatır mısınız bize?
Özlem Bey merhabalar. Ee, uzaya ilk çıktığımız andan itibaren vücudumda bazı belirgin değişiklikler meydana gelmeye başladı. Bunu ilk günkü canlı yayınımızda da zaten aktarmaya çalışmıştım. Ee, bu zaten buraya daha ulaşmadan otuz altı saatlik bir seyir sürecinin ardından buraya ulaştık biliyorsunuz. Daha fırlatmanın üçüncü dakikasında yüz kilometreyi geçmiştik. on ikinci dakikada da artık serbest dolaşım noktasında yörüngeye oturmuş vaziyette tamamen yerçekimsiz ortama kavuşmuştuk. Daha oradan itibaren başlamıştı. Uzay ortamı dünyadakinden ayıran zaten en önemli fark yer çekimi ve hissettiğiniz etkilerin e, birçoğu da buna bağlı. Vücuttaki değişkenliklerin. Ee, örneğin burada normalde yer çekimi nedeniyle vücudumun alt kısımlarında biriken sıvılar mikro yer çekimi nedeniyle vücudun üst kısımlarına doğru dağılıyor. Bu yüzden yüz hatlarım dünyadakinden daha şiş görünüyor şu anda. Yer çekimi olmadığı için normalde vücut ağırlığımı taşıyan iskelet ve kas sistemin burada aynı yükü hissetmiyor. E, bu da kemik yoğunluğunun ve kas kütlemin zaman içinde bir miktar, bir miktar azalmasına neden oluyor ama e, bundan dolayı görevimizin planlı takvimi dahilinde yerdeki eğitim sürecinde pratik ettiğimiz şekilde e, spesifik bu etkileri azaltmaya yönelik özel egzersiz programlarını uyguluyoruz şu anda burada. E, ben her ne kadar bu geçen bir haftalık süre içerisinde bunu bariz kaslara yönelik sistemde herhangi bir etki fark etmemiş olsam da uzun süreli uzay görevleri olduğu zaman e, bu görevlerde bulunanlar bu durumu çok daha fazla hissediyor ve e, bununla etkileri de önemli hale geliyor. Vücut sıvılarından basıncın değişimi nedeniyle bazı görme sorunları ve değiş-, bağışıklık sistemi zayıflıkları da ulaş-, e, oluşabiliyor e, uzun görev süreçlerinde. Çok şükür ben de şu ana kadar dediğim gibi herhangi bir problem, herhangi bir semptom şu ana kadar görmedim. E, hem Türk hem de yabancı bilim insanları tarafından uzayda yaşamanın vücut üzerindeki etkilerini anlamak ve bunlara karşı önlemler geliştirmek için sürekli araştırmalar yürütülüyor zaten. E, hatta ben de bu konuda bizim Türk bilim insanlarımızın çalışmalarına katkıda bulunmak için burada bazı çalışmalar yürütüyorum ve veriler topluyorum halihazırda.
Alper Bey merhabalar. A Haber Televizyon'dan Mert Hacıalioğlu ben. Özellikle Uluslararası Uzay İstasyonu'nda hangi ülkelerden sizin dışınızda insanlar, astronotlar var ve ne gibi faaliyetler gerçekleştiriyorlar? Sizin onlarla iletişiminiz nasıl, iletişim kurabiliyor musunuz? Neler söylersiniz?
E, aynen belirttiğiniz gibi e, kalabalık bir astronot ekibiyle burada e, bir, bir arada görev yapıyoruz. Ve bizim görevimizin I S S'in yirmi beş yıllık tarihinde e, iz bırakan e, güzel bir ayrıntısı en kalabalık e, millet ve milliyet topluluğu şu anda. Görev komutanımız daha önce NASA bünyesinde görev yapmış ve beş kez uzaya çıkmış çok tecrübeli bir astronot. E, Michael Lopez Alegria. İtalya ve İsveç'ten iki arkadaşımla birlikte biz toplamda dört kişilik bir ekibiz. Aksiyon üç ekibiyiz. E, bu arkadaşlarımızın e, tamamıyla birlikte zaman geçiriyoruz. E, çok fazla paylaşımımız var, etkileşimimiz var. Bazı faaliyetleri de birlikte gerçekleştiriyoruz zaten. E, örneğin deney çalışmalarımızı yalnız yapıyoruz ama kendi ülkemizden getirdiğimiz spesifik deneyleri e, dünyaya göndermek üzere hazırladığımız videolar, Yaptığımız fotoğraf çekimlerinde birlikte yardımlaşıyoruz karşılıklı olarak. Bunun dışında planlanmış faaliyetlerimiz nedeniyle farklı bir yerde olmamız gerekmiyorsa yemeklerde ancak bir araya gelme imkanımız oluyor. Günün e, yaklaşık on altı saate yakın akışı içerisinde. Ayrıca biz Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştığımızda bizi halihazırda e, burada görev yapmakta olan, az önce de bahsettiğim o kalabalık milletin e, içeriği Amerika Birleşik Devletleri'nden, Danimarka'dan, Japonya'dan astronot arkadaşlarımız karşıladı. E, bu, bu tarafta. E, bunun yanında diğer tarafta e, Rusya'ya ait bölümde üç tane kozmonot arkadaşımız var. E, bu da beraberinde dediğim gibi yirmi beş yıllık tarihinde, I S S'in yirmi beş yıllık tarihinde ilk defa bu kadar fazla ülke, yedi farklı ülkeden dokuz farklı milliyetten astronotu bir araya getiren bir görev vesilesi oldu.
Alper Bey merhabalar. Kaan Ulu, Demirören Haber Ajansı. Ee, efendim yemekte ne yiyorsunuz ve de kaç öğünle besleniyorsunuz? Aslında bunu merak ediyoruz. Teşekkür ederim.
Kaan Bey merhabalar. E, beslenme rutinimiz dünyayla aynı. Günde üç öğün besleniyoruz. Nisan ayında Amerika'ya gelir gelmez eğitim programımızın en başında planlanan faaliyetlerden birisi uzayda yiyeceğimiz gıda ve içeceklerin seçimleriydi. yetmiş civarında yemek ve otuz civarında içecek alternatiflerini gıda mühendisleri eşliğinde denedik, tercihlerimizi belirledik. E, gıda ve içecekleri belirlerken ana kriter günlük hedeflenen kalori miktarını tutturmak ve sağlıklı beslenmekti. Sonrasında belirlediğimiz gıda ve içecekler istasyonda kalacağımız süreye uygun olarak hazırlandı ve fırlatma öncesinde biz buraya ulaşmadan kargo olarak e, buraya gönderildi. Hatta biz daha ulay, e, uzay istasyonuna gelmeden e, buradaki arkadaşlarımız sağ olsun e, ilk günün akşamındaki yemek düzenimizi tamamen hazırlamış vaziyetlerdi, e, bizi karşıladılar. E, bu özel gıdaların hepsi üretim esnasında vakumlu paketler içinde hava almadan e, korundu biz gelene kadarki süre içerisinde. E, böylece hem uzun süreli tazeliğini koruma imkanı oldu hem de herhangi bir bakteri ve benzeri yerde oluşabilecek bekleme süresince e, oluşmasına engel olunmuş oldu.
Alper Bey merhabalar. Serkan Şimşek, Habertürk Televizyonu. Efendim zengin bir yemek kültürüne sahip bir ülkeden e, gitmiş olarak Uluslararası Uzay, e, Uzay İstasyonu'ndaki görevinizi yapıyorsunuz. E, oradayken en çok özlediğiniz yemeği merak ediyoruz. Teşekkürler.
Kaan Bey merhabalar. Ee, sizin de dediğiniz gibi zengin e, mutfak kültürümüzün ülkemize dışarıdan gelen misafirleri en çok mest eden yönlerinden bir tanesi e, yıllara sahip Osmanlı mutfağıyla birlikte e, şu hale gelmiş olan Türk mutfağımız. E, en çok özlediğim yemeğimiz de güveç. E, yemeği başında şu anda bizleri izleyen e, dostlarımız, e, vatandaşlarımız varsa herkese selamlarımı gönderiyorum. Afiyet olsun.
Değerli albayım, değerli ilk Türk astronotumuz yirmi dört T V televizyonundan Armağan Canbaz ben.
Ee, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yaşam nasıl? Günleriniz nasıl geçiyor? Zamanınızı neler yapmak için kullanıyorsunuz? Onu merak ediyorum.
Armağan Bey merhabalar, hoş geldiniz siz de. Ee, burada Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki yaşamım aslında buraya gelmeden çok önce geniş katılımlı bir ekip tarafından tüm detaylarıyla planlandı. Bizim sekiz aylık eğitim sürecimizde aynı planlamalar da devam ediyordu. Ta ki karantinanın bitimine kadar da bu planlamaların tekrarları koşturulmaya e, devam edildi. E, her gün sabah günlük faaliyetlerimin başlangıcından yaklaşık iki saat önce uyanıyorum. Kahvaltımı yapıp günlük planlama toplantısı başlamadan briefing içeriklerini ve günlük görev dosyalarının tamamını inceleyerek toplantıya hazırlık yapıyorum. Günlük işlerimi görev kontrol merkezi ile planlama toplantısı yaparak başlıyoruz. Asıl akışın olduğu bölüme. Bu toplantıda faaliyetlerimizin istasyondaki diğer faaliyetlerle koordine içinde olabilmesi için tüm günü gözden geçiriyoruz. Toplantının hemen ardından direkt planlama görevlerimizin icrasına başlıyoruz. Planlanan görevlerin. Ee, her biri farklı uzunluk ve içerikte günlük ortalama on iki ile on beş saat civarında bir zaman dilimini kapsıyor. Bu planlı olanlar. Bir de plansız olanlar var. Benim kendim ilave ettiklerim. Ee, onlar ayrı. Kendi e, özel dinleme zamanıma e, kaydırıyorum onları. Bu görevlerin içerisinde ülkemizden buraya getirdiğimiz bilimsel deneyler başta olmak üzere e, dünya üzerinde belirlediğimiz gözlem noktalarının takibi, istasyon içerisinde bana tanımlanmış olan sorumlulukların yere getirilmesi, bir de sizlerle yaptığımız şu anki bağlantılar gibi farklı yayın bağlantılarının gerçekleştirilmesi, sağlık testlerimizin gerçekleştirilmesi, medikal numunelerin alınması e, gibi aşırı dikkat ve enerji isteyen yorucu görevler olmasına rağmen son derece keyifli. Biliyorsunuz burada geçireceğim zaman kısıtlı ve kısıtlı zamanda Türk bilim insanları adına gerçekleştirmem gereken birçok bilimsel deney ve çalışma var. Dolayısıyla zamanımı çok iyi kullanmak ve planlı tüm faaliyetleri aylardır hazırlandığımız şekilde eksiksiz, eksiksiz tamamlamak zorundayım. Ee, günün sonunda dinlenme zamanıma kadar bu planlı faaliyetler aralıksız şekilde devam ediyor. Görevlerin tamamlanmasının ardından da ertesi gün için kendimi hazırlamak üzere dinlenmeye geçiyorum.
Sevgili Alper, bildiğin gibi zamanımız kısıtlı. Sana ve tüm izleyicilerimize tarihi ana tanıklık ettiğimiz bu günlerde bu görüşmeyi birlikte yapmış olmak hepimiz için mutluluk vericiydi. E, tüm gazeteci arkadaşlara ilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sana da hayırlı yolculuklar diliyorum. İnşallah dört gözle bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda sizlerle bağlantı kurmaktan büyük mutluluk duydum. Vatan topraklarımıza geldiğim andan itibaren en yakın zamanda buradaki tecrübelerimi aktarmak üzere tekrardan hazır bulunacağımı söylemek isterim. Saygılarımla.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Alper. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun.